Kayu neredesin? Bak köpek oğlu cevap vermiyor. Hiçbir şey yok. Kayu neredesin? Anne dişimi fırçalıyorum. Lan görüşe ya da mı gidiyorsun? Bu ne? Kızla görüşecek değil mi? Hayır anne. Güzel oldu değil mi dişlerim? Oldu da oldu. Hadi gidelim artık, diş doktoruna gitmemiz lazım. Aynı da al. Hadi anne gidelim. Hadi hadi. Hadi. Geldik artık diş doktoruna, bekleyelim görelim. Doktor ne zaman çıkacak tuvaletten? Sen de orada oyna. Sıkı sıkı sarıl ha. Birden kaçar. Ha? Kaçmaz kaçmaz. Hı, aycım. Aa, bırak da beni. Kulağımı tartma. Ne yapıyorsun? Kayu nasılsın? Güzelsin değil mi? Bu sefer senin dişini seçtireceğiz. Hadi gel. Hadi. Korkma. İnşallah beni hiçbir şey yapmazlar, ağrımaz inşallah. Bak güzel güzel değil mi? Evet güzel. Otur lan buraya. Oturmayacağım. Ayıcığım da oturacak. Ha ha ha. Ayıcığın da içi dişini çıkartırız. Hayır, ayıcığımın dişini çıkartmayacaksın. Fıst. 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 Bu ne diye? Bu ne lan? Aşağı yukarıya aşağı yukarıya. Hehehe. Hehehe. Kayu şimdi rahatlan. Daya daya daya. Daya lan. Dayamak istemiyorum, korkuyorum. Korkma, oradan düşmezsin. Daya lan dedim sana. Hemen daya. Ha güzel. Şimdi ağzını açacaksın. Korkma, hiçbir şey olmayacak lan. Aç ağzını. Ha. Işığı dayandıralım. Bakalım görelim ne var lan burada dişinde senin. Lan ne çürük lan. Senin dişlerini fırçalamıyor musun? Fırçalıyorum. Çok pis, çok. Getir buraya. O ne? O ne lan? O ne? Vallahi de kaçarım ha. Anneni ağlatırım lan, ne kaçmak. Otur yerinde. Otur hemen. Korkma. Annesi buna söyle sakin olsun. Tamam. Kayu. Tamam açtım. Aa! Ha bak bak. Ah, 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 ah. Yapma lan, yapma lan, yapma lan, küfür edeceğim. Yapma anneni. Yapma lan. Yapma, yapma. Daha hiçbir şey olmadı Kayu. Bu ne acelelik? Hiçbir şey yapmadık. Hayli senin dişini çıkartmadık lan. Hı. Şimdiden özünü gör ne yapıyor. Aa, yapma yapma. Bak hak ne var. Lan senin dişlerin öf, ağzından ne pis iyi geliyor lan. Yüreğim bulandı, midem bulandı. İki tanecik diş var, ne olsun ki? Ha ha ha, güldürme lan beni. Çok güldüm. Al Kayu. Dişlerini her gün fırçala, fırçalamazsın senin.
Babanı döverim. Tamam tamam. Fırçalayacağım ama babamı dövme. Tamam, buradan da birini seç. Neresini seçersin? İki tane seçme lan, bir tane seç dedik. Ama götür git. Babam burada işliyordu evvel. Hımık. Yürü git lan. Hadi lan. Hayır. Sağlığın.